Merhabalar arkadaşlar, dostlar, kardeşler. Bir videodan daha merhaba. Bugünkü videomuzda nasıl kafes dövüşçüsü olunur onu ele alacağız. Ama bu muhabbete, sohbete başlamadan önce kafes dövüşleri üç aşağı beş yukarı neye benzer onu gösteren kısa bir dövüş videomuz var. Bütün bu muhabbetin sonunda ise Türkiye'de kafes dövüşleri düzenleyen M M A Federasyonu'nda kendi çıktığı maça dair bir video var. Haydi izleyelim bakalım.
Kamerayı böyle yan çevirince daha iyi oldu sanki ha. Daha çok görünür olduk. Şimdi bu işi ikiye ayırmak gerekiyor. Bu işin bir yeraltı var, bir de yerüstü var. Yer altında kariyer yapmak istiyorsak önce yer üstünde kariyer yapmamız lazım ya da şansımız yaver gidecek. Eş, dost, arkadaş, tanıdık bir şeyler bulacağız. Türkiye'de de çok medet ummamak lazım bu işin yeraltı kısmından. Türkiye'de üç beş kişilik olaylar dönüyor. Bunlar da büyük şehirlerde dönüyor. Horoz dövüştürür gibi olaylar oluyor. Çok büyük devasa paralar dönmüyor. Yer altında Rusya'da, Brezilya'da, Amerika'da, Avrupa'da, özellikle İngiltere'de çok ciddi, çok büyük maçlar oluyor. Büyük paralar dönüyor. E, mafya da tabii bu işin içinde organize ediyor. Büyük bahisler dönüyor. Ama yer üstüne ele alacak olursak Türkiye'de şu an bir genciz misal ki on yaşında, yirmi yaşında, otuz yaşında, kırk yaşında, bu işin yaşı yok. Ve kafes dövüşçüsü olmak istiyoruz. İzleyeceğimiz yol şu olmalı. Bize maç ayarlayabilecek üç beş tane adam var. Bu üç beş tane e, adamla arayı sıkı tutmamız lazım. Bunlar kim? Bir tanesi Ertan Balaban, İstanbul'da. Bir tanesi Burak Değerbiçer, İstanbul'da. Bir tanesi de bu işi asıl en iyi, en sağlam Türkiye'de yapan adam. Bu işin legal olan federasyonunun başkanı Ali Arık, Ankara'da. Bu adamlarla bu konuyu görüşüp bu adamlar ne derse onu yapmamız gerekiyor.
Ama şöyle de diyebiliriz. Deriz ki ben kimseyle görüşmeyeceğim, kendi kendime işimi göreceğim. O zaman kendi menajerimizin kendimizin olması gerekiyor. O da nasıl olacak? Bu işte kafes dövüşünde ikiye ayırabiliriz sporları. Vuruş sporları ve boğuşma sporları olarak. Şirkete girerken nasıl bize C V soruyorlar? Ya kardeşim sen hangi okuldansın? Ne yaptın? Ne iş tecrüben var diye. Bu işe girerken de bize bir C V soracaklar. Bir C V'ye sahip olmamız gerekecek. Organizasyonlarla iletişim kurup organizasyonlarda dövüşmek için. Bu C V'yi de kafes dövüşüyle değil, vuruş ve boğuşma sporlarında yaptığımız derecelerle doldurabiliriz. Türkiye'de bunu şöyle yaparız. Boğuşma sporu ne? Judo, güreş. En mantıklı bunlar. Vuruş sporu ne? Boks, kickboks, Muay Thai bunlar. Bunlarda derece yapacağız. Misal ki boksta Türkiye şampiyonu olduk. Güreşte de ya da judoda da Türkiye şampiyonu olduk. Bunu cebe koyduk. Bunu yapacağız. İşin en sancılı süreci bu. Bunu yaptıktan sonra yurt dışındaki organizatörlerle mail yoluyla bağlantı kurarak kendimize profesyonel bir maç ayarlayabiliriz. Bunu yapabilmek için de tabii temel düzey bir İngilizceye sahip olmamız gerekli. İkinci yolu da şu. Gene bir derece yaptık. Çok atla deve dereceler değil. Ee, ama cebimizde de biraz paramız var. üç bin lira, beş bin lira. Ne yapıyoruz? Gene mail atıyoruz. Tayland'daki büyük M M A yani kafes dövüşü salonlarına mail atıyoruz. Mesela en baba yiğiti bunların bir tanesi, en turistik olanı Tiger Muay Thai M M A. Ona mail attık, dedik ki böyle böyle biz profesyonel maça çıkmak istiyoruz. Yazışmaya başladık. Tayland'a biletimizi aldık. Maça gittik. Bir hafta antrenman yaptık. Maçımıza çıktık. Kazandık ya da kaybettik. Artık cebimizde profesyonel bir maç var. Bu şu anlama geliyor. Artık C V'miz bir tık daha üste çıkmış. Artık Türkiye'nin çevre ülkelerinde de maçlara çıkıp dövüşebiliriz. Gürcistan'da dövüşebiliriz. Rusya'da dövüşebiliriz. Bulgaristan'da dövüşebiliriz. Bu işin illegal olanında Türkiye'de dövüşeceksek para beklentimiz olmasın. Zaten o işe ulaşabilmemiz de kolay olmaz. Legal olanında da e, Tayland'da çıktığımız maçtan para beklentimiz olmasın. Sonrasında çevre ülkelerde dövüşürken ilk maçlarda cebimize bin lira, üç yüz lira, beş yüz lira girer. Ama bunlar çerez zaten. Bunlar kendimize yaptığımız yatırım.
Bu maçlara çıktıktan sonra kariyerimizde en azından beş maç olduktan sonra kazandık kaybettik mühim değil. Artık daha üst maçlara çıkabiliriz. Ve artık sponsor bulabiliriz. Sponsor da şuna bakacak. Diyecek ki bu adam benim reklamımı yapar mı? Ya da bu adama yatırım yapmaya değer mi? Eğer sponsor size destek olursa kazancınız bir tık daha artacak. Ne kadar olacak? Mesela yeme içme sponsoru, suplement, sporcu ürünleri pazarlayan, satan bir firma size sponsor oldu. Bütün ürünleri ücretsiz gönderecek. Yeme içme kısmı bedavaya gelecek. Mesela bir takım elbise firması sponsor oldu. Diyecek ki kardeşim al sana sponsorluk geliri beş bin dolar. Ekstra diyecek benim takım elbiselerimle çekim yapacağım. Seni manken olarak kullanacağım. Ya da bir miktar adınız oldu. Diyecekler ki gel kardeşim şu dizide dövüş sahnesinde seni oynatacağız. beş bin lira artı ün. Yani bu böyle çıka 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 giden bir şey. Ama ülkemizde şu an dövüşçü eksikliği var. Dövüşçü açığı var. Şu an yurt dışında beş para etmeyecek adamlar Türkiye'de bu açıktan faydalanarak güzel girişimler yapıyorlar. Güzel paralar kazanıyorlar. Hiçbir şey demiyorum onlara. Ben de onlardan biri olmak istiyorum zaten. Türkiye'de büyük bir adam olduğunuz zaman, iyi bir kafes dövüşçüsü olduğunuz zaman size açılacak kapıları hayal dahi edemezsiniz. Sponsor gelirleri, diziler, şunlar, bunlar, spor arabalar vesaire ciddi kazançlarınız olur. Çok ciddi. Milyon dolarlar kazanırsınız. Yani ne yapacağım ben şimdi? Gideceğim hemen tez zamanda derece yapmaya bakacağım. C V'mi doldurmaya bakacağım. C V'mi doldurduktan sonra birileriyle etkileşime geçeceğim. Etkileşime geçtikten sonra dövüşeceğim. Maçlarımı yapacağım. Paramı kazanacağım. Bu işin anahtarı budur. Ama şunu da belirtmemde fayda var ki bu iş öyle kolay da bir iş değildir. Yani böyle hakkıyla yapan hakkından gelir ama çok da kolay değildir. Çünkü diğer branşlarda çok da böyle aşırı düzen kuramamış adamlar son çare olarak da tercih edebiliyorlar buna. Adam mesela Sovyetler Birliği güreş şampiyonu ama yaşı belli bir yaşa gelmiş artık. Artık bu işten bir kariyer yapmak istiyor. Siz şimdi bununla dövüşeceksiniz. Bununla dövüşürken bunun hayalleriyle de dövüşeceksiniz. Bunun geçmişiyle de dövüşeceksiniz, geleceğiyle de dövüşeceksiniz. Bir nevi seri katil gibi. Siz o maçı kazandığınız zaman onun hayallerinden çalıp kendi hayallerinizi ekleyeceksiniz. Böyle böyle yükseleceksiniz.
Bir de şöyle adamlar var tabii, bana geliyorlar. Abi diyorlar ben sokak dövüşçüsüyüm. Sokakta şöyle dövüşüyorum, böyle dövüşüyorum falan. Bu işten diyor para kazanmak istiyorum. Kardeşim diyorum sen sokakta kimle dövüşüyorsun? Yağlı güreşçiyle mi dövüşüyorsun, baş pehlivanla? İşte olimpik judocuyla mı dövüşüyorsun? Profesyonel boksörle mi dövüşüyorsun? Yok. Sokakta öyle çoluk çocukla dövüşen ya da barda fedailik yapan, orada sarhoşları döven adamlar e, bu konuda kendilerini iyi, kabiliyetli zannedebiliyorlar bazen. Ama el yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu balyoz sanarmış. Bu çok ciddi ve atletik kabiliyet gerektiren bir spor. Önce bu işi yapabilmek için iyi bir sporcu olmak, iyi bir atlet olmak lazım. Sonra dövüşçü olmak lazım. Ülkemizde şu an çok popüler değil bu işler. McGregor'du, Habib'di falan. Havaalanı açılışıydı. Bir popülerliğe ulaştı. Gençler arasında özellikle. Ama yurt dışında öyle bir seviyede ki bu, yani en alakasız dediğiniz en küçük ülkelerde bile süperstar muamelesi görüyor kafes dövüşçüleri. Mesela ben küçükken hatırlıyorum, bir takım Sovyet ülkelerinde maçlar düzenlenirdi. Para ödülü yoktu, araba veriyorlardı maç şampiyonuna. Çıkıyordunuz, turnuvaya giriyordunuz geceye. üç maç yapıyordunuz Grand Prix usulü. üç maçı kazanan birinci oluyordu. Birincilik ödülü mesela G-Wagon Mercedes. Şu an Türkiye fiyatı üç milyon falan herhalde G-Wagon'ların. Tabii onu Türk plakaya çeviremezsiniz ama işin boyutunu anlatmak için söylüyorum. Ee, ciddi boyutlarda. Yani şu an bizim Süper Lig'deki en popüler futbolcu neyse Rusya'da en alttaki kafes dövüşçüsü aynı muameleyi görüyor. Ya da Japonya'da. Eskiden Japonya'da bir turnuva vardı. Yakuza, Japon mafyası iştirakıyla kurulan Pride Fight Championship diye. Burada sağlam adamlar, dövüşçüler yer alırdı. E, doping kontrolü de yoktu. Çok ciddi ilaç kullanırlardı. Android gibi adamlar dövüşürlerdi. Bu adamlardan bir tanesi mesela Masato vardı. Masato Kobayashi. Japonya'nın en büyük film yıldızıyla evlendi. Evlilik ödülü olarak adama müzik stüdyosu verdiler. Normal bir stüdyoyu verdiler. Ha, öyle mikrofon falan stüdyoda şirketi verdiler komple. E onun dışında işte bir sürü filmlerde roller, onlar bunlar. Sıkın dişinizi. Bir vuruşlu sporda bir de boğuşmalı sporda derece alın. En azından ulusal bir derece, uluslararası olmasa da. Boksta ve judoda, boksta ve güreşte, Muay Thai'de ve güreşte şampiyon olun. İletişime geçin, gerisi gelecektir. Varacağınız nokta istikrarınızı, disiplininizi koruduğunuz zaman hayal bile edemezsiniz. Bambaşka yerler, devlet başkanlarıyla oturur kalkarsınız. Bokstan örnek vereceğim bir tane. Manny Pacquiao Amerika'da dövüşeceği zaman dedi ki Filipin devlet başkanı, boksörümüze dedi bir sıkıntılı durum olursa savaş uçaklarımızı kaldırmaktan çekinmeyiz dedi.
Habib Nurmagomedov ülkesine döndü, Rusya'ya. Hemen Putin'le oturdu. Putin dedi bir isteğin var mı? Bir işte ee, bir yapabileceğimiz bir şey var mı senin için? Putin bunu dedikten bir gün sonra Dağıstan'a geçti. Hemen Çeçen Devlet Başkanı son model bir tane Mercedes makam arabasını ona tahsis etti Nurmagomedov'a. Yani bu işin üst noktası sıra dışı nokta. Siz dediğimi yapın ve istikrarınızı sürdürün. Kendinizi sıra dışı bir noktada bulacaksınız. Benimki gibi böyle de nargile sigara içmeyin. Gerçek bir sporcu olun. Sporcu gibi yaşayın. Düzgün yatın, kalkın. Sonucu göreceksiniz. Şimdi videoyu sonlandırırken bir tane e, bir video koyacağım tekrardan. Bu videoda benim bir maçım var. Bu maç grappling maçı, o boğuşma maçı dediğim maç. Bunda yumruk tekme yok. Ama rakibin eklemlerini ters yöne zorlayarak pes ettirmeye ya da boğarak bayıltmaya yönelik bir maç. Bu videoyu da koyayım. Kapanışta bu şekilde olsun. Hoşça kalın.
İzlemek istiyorsun.
Artı üç. Artı üç ben. Güzel. Hı hı. Aynen. Aynen. Aynen öyle. Başına geleceklerden düşünüyorum.